Gebe olduğunuzu nasıl anlarsınız? Öncelikle zaten takip ediyorsanız adetlerinizi ve gebelik planlıyorsanız ilk işaret adetin gecikmesi olacaktır. Adet döngüsünü takip eden her kadın adetinin ne zaman geleceğini yaklaşık olarak bilir. Düzensizse de yine de kendi içinde beklediği bir zaman vardır, bir tarih aralığı vardır ve bu dönemin gecikmesi uyarıcı olacaktır ve bu şekilde bir test yaparak anlayabilirsiniz. Bunun dışında tabii adet döngünüzü beklemeden eğer çok heyecanlıysanız ve bir an evvel gebe kaldığınızı öğrenmek istiyorsanız adet gününüz gelmeden de yapacağınız testlerle, ki çok erken dönemde belirti veren gebelikle ilgili testler var. Gerek idrarda gerekse kanda bakılabilir. Bu şekilde de anlayabilirsiniz. Bunun dışında test yapmadan nasıl anlarsınız? Herkeste bulantılar aynı zamanda başlamaz ama genellikle mide bulantıları ilk işaretleri olabilir. İştah değişikliği, ağızda kötü ve metalik bir tat olması, sabahları kalktığınız zaman bulantı, baş dönmesi hissetmeniz, kokulardan rahatsız olmanız gibi şikayetler olabilir. Halsizlik, gripal enfeksiyon benzeri bulgular, hafif bir ateş ama bu hiçbir zaman 37,5'un üstüne çıkmaz. 37 derece civarında bir subfebril ateş olması yine gebeliğin ilk belirtilerinden sayılabilir. Bir de tabii ki çok ciddi bir yorgunluk olabilir, uykuya eğilim olabilir. Akşam işten geldiğinizde hemen uyumak istersiniz. Bu tür şikayetler olabilir. Bunlar gebeliğin belirtilerindendir. Bu şekilde de gebe kaldığınızı anlamanız mümkün. Ama şimdi günümüzde artık herkes bir aplikasyon kullandığı için bu şekilde zaten gebelik olasılığı olan dönemleri ve gebe kaldığını kolaylıkla anlayabiliyor ve bu şekilde de çok erkenden gebelikten haberdar olabiliyorsunuz. Gebe kaldınız, doktora gittiniz, kalp atımları görüldü. Doktorunuz sizden bir takım testler isteyecek. Bunlar öncelikle sizin genel sağlığınızla ilgili ya da hangi vitaminlere, minerallere ihtiyacınız var? Öncelikle bunu anlamaya yönelik testlerdir. Kan sayımı, demir, D vitamini, B12 vitamini, şeker, insülin gibi testler ya da bazı enfeksiyonları geçirip geçirmediğinize yönelik, ki bunlar gebelikte bizim için problem oluşturabilir. Bunlara yönelik testler yapılabilir. Keza idrar testleri, idrar kültürü gibi başka testler de istenecektir. Bütün bunlar zaten bazal olarak gebeliğin ilk başında yapılacak testlerden. Bunun dışında 11-14 hafta taraması dediğimiz veya birinci trimester anomali taraması olarak da geçer. Bir ultrason muayenesi yapılır ve beraberinde birinci trimester tarama testi dediğimiz kandan bakılan ve sizin bebeğinizde Down sendromu ya da başka trizomiler olup olmadığını anlamaya yönelik olasılık testleri vardır. Yani bunların sizin Down sendromlu bir bebeğe sahip olma riskinizin ne olduğunu belirleyen testlerdir. Bir de son yıllarda anne kanında fetal DNA fraksiyonlarının tespiti ve buradan elde edilecek örneklerle çalışılacak Down sendromu tarama testleri vardır. Belli başlı trizomilere, belli başlı kromozom hastalıklarına karşı yüksek oranda Doğru pozitif sonuç veren testler olmakla birlikte halihazırda hiçbir zaman amniyosentez ya da koryon villus biyopsisi gibi invazif testlerin yerini tutacak bir şekle gelmemiştir. Henüz hala tarama testi olarak varlığını korusalar da Down sendromunu bu tür fetal DNA testleri %99.7 oranında doğru sonuçla bize bildirirler. Ayrıca eğer bu testler 12. haftada yapılmazsa daha ileri haftalarda 16-18. haftada yapılacak entegre test, dörtlü test gibi yine trizomileri ya da Down sendromu gibi trizomileri tanımaya yönelik testler vardır. Bunlar yapılır. 24-28. haftada ilk başta o yapılan kan sayımı, demir, D vitamini gibi testler ve yanında şeker testi, sizin glukoz toleransınızı ölçen ve gebelik şekeri olup olmadığınızı anlamaya yönelik testler de vardır. Bunlar da 24-28. haftalarda yapılır. Bunlar genel olarak yapılması gereken testlerdir. Ama elbette ki sizin durumunuzun özelliğine göre ya da ek probleminiz olup olmadığına göre sizi takip eden doktorunuz gerekli gördüğü durumlarda başka testler de isteyecektir elbette. Bulantıların başlaması herkeste değişken dönemlerde. Kimisi gebelik testi pozitif olur olmaz başlıyor. Kimisinde ise 9. haftalara, 8. haftalara kayabilir ya da bazen hiç olmaz. Bu tamamen kişisel özelliklere bağlı durumlardır. Ama genellikle 6-7. haftalarda kendini belli etmeye başlar. 9-10. haftada pik haline gelir, en yüksek seviyeye ulaşır ve genellikle de 12-14. haftaya geldiğimizde bundan sonrasında kaybolur. Ama tabii ki eşlik eden başka metabolik hastalıklar varsa veya psikolojik bazı durumlar, sıkıntılar da bulantıyı daha da arttırabilir. Bu tür şeyler daha yoğun yaşanmasına ya da daha erken dönemde hissedilmesine ya da bazen çok daha ileri aylara kadar gebelik sürecinde devam etmesine neden olabilmekte. Denize girmekte bir sakınca yok, girilebilir. Yüzmek çok faydalı bir spordur. Özellikle gebelikte biz egzersizleri de desteklediğimiz için kesinlikle yüzmeyi de tavsiye ederiz. Mevsim uygunsa, şartlar uygunsa. Temiz bölgede girilen bir deniz, iyot açısından da faydası olacağından kesinlikle gebelere önerimizdir. İdrar yolu enfeksiyonu önemli. Öncelikle nasıl korunmalıyız buna bir iki kelimeyle değinmek istiyorum. Bol su içerek bundan korunmak lazım. Hiçbir zaman idrarınızı tutmayıp sık aralıklarla tuvalete gitmek gebelikte özellikle çok önemli. Gebelikte çünkü hiç belirti vermeden de idrar yolunda bakteri üri dediğimiz idrarda bakteri ya da mikrop olabiliyor. Bu yüzden bunu önlemeye yönelik bol sıvı almak, belli aralıklarla idrar testleri yaptırmak ve bir enfeksiyon bulgusu varsa hemen tedavi etmek gereklidir. Antibiyotik kullanılabilir ya da antibiyotik olmasa da bazı bitkisel destekler vardır.
cranberry gibi bunlar gebelikte de kullanabiliyoruz ve bunlar özellikle bakterinin mesane epiteline yapışmasını ve burada kronikleşerek tekrarlayan enfeksiyonlar oluşturmasını önlediği için önemli. Bu tür ilaçlar da kullanılabilir ama tabii ki önemli bir idrar yolu enfeksiyonu yine özel gebeliğe uygun antibiyotikler kullanılarak tedavi edilir. Gerekli durumlarda elbette ki kullanabiliyoruz. Tabii ki buradan herhangi bir ilaç tavsiyem olmayacaktır. Sizin durumunuza özel, hastalığınıza özel şartlar olabilir ama alerjik öksürükler olabilir, enfeksiyona bağlı öksürükler olabilir. Böyle durumlarda kesinlikle gebeyi rahatlatmak için kullanabiliyoruz. Çünkü akciğerin rahatlaması ve buradaki solunum dengesinin bozulmaması özellikle gebelikte çok önemli. Bu yüzden bazı tabii ki ev metotları olabilir öksürüğün geçirilmesine yönelik. Daha bitkisel destekler olabilir ama gerekli durumlarda öksürüğü geçirmek için şurup kullanmakta bir sakınca olmaz. Mide şikayetleri gebelikte çok sık gördüğümüz yakınmalardan, özellikle bulantılar haricinde tabii mide ağrıları ya da reflü gibi şikayetleri çok sık görüyoruz. Önlemek için bir kere öncelikle küçük porsiyonlar halinde sık aralıklarla yemek daha doğru olacaktır. Yani uzun bir süre açlıktan sonra oturup mükellef bir yemek yediğinizde bu sizin mide şikayetlerinizi, şişkinlik, reflü, ağrı gibi yakınmalarınızı arttırır. Bu yüzden de bunu önermiyoruz. Özellikle yemekten sonra yatmamanız çok önemli. En az 3-4 saat aralık olması lazım son öğününüzden yatacağınız zamana kadar. Çünkü mide bağırsak boşalması çok daha yavaşlıyor, gecikiyor gebelikte. Bu yüzden sizin yediğiniz yemek çok daha uzun bir sürede sindiriliyor. O yüzden de yemekten sonra asla yatmanızı önermiyoruz. Yine de yüksek yastıkla yatmak düşünülebilir. Yani sırt tarafını, sırtı biraz destekleyerek, başı biraz yükselterek yattığınız zaman hiç değilse reflü şikayetinizi aza indirebilirsiniz. Bazı gıdalar bu reflü şikayetlerini artırabilir veya mide ağrısı şikayetlerine sebep olabilir, gaz yapabilir. Bu tür yiyeceklerden uzak durmak, kendinizi tanımak önemli. Bunun dışında antasitler kullanılabilir, gebelikte kullanılabilecek şurup ya da çiğneme tabletleri olduğu gibi daha yoğun mide şikayetlerinde, ülserlerde de kullandığımız proton pompası inhibitörleri ya da H2 reseptör blokerleri gibi ilaçlar da mecbur kalınırsa gebelikte pekala kullanılabilmekte. Öncelikle söyleyeceğim, hekiminize danışmadan hiçbir ilacı almayın. Hekiminiz sizin gebe olduğunuzu bilerek ona göre zaten vitamin ve diğer şeylerinizi veriyordur, bunu dikkate alıyordur ama başka bir şikayetle gittiğiniz başka bir doktora mutlaka gebe olduğunuzu söyleyin. Buna göre uygun bir ilaç seçilecektir. Elbette ki hiçbir ilaç kullanılmaz diye bir durum yok. Gereken durumlarda antibiyotik, ağrı kesiciler kullanılabilir. Hatta sizin özel durumunuza göre kullandığınız, hastalığınız için kullandığınız ilaçlardan da bazıları seçilmek kaydıyla gebeliğe uygun olanlar da kullanılabilir ama burada özellikle dikkat edilecek şey hekim tarafından verilmiş ve hekime danışılarak kullanılan ilaçlar olması.
Çünkü hekiminiz sizin gebe olduğunuzu bilir ve gebelikte kullanımının sizin ya da bebeğiniz için sakıncalı olduğu ilaçları hiçbir şekilde önermeyecektir. Benim için söylenecek tek şey budur. Hekime danışmadan asla ilaç almayın. Folik asiti gebelik başlamadan evvel öneriyoruz zaten. Yani gebe kalmayı planladınız, 2-3 ay öncesinden folik asit kullanımını öneriyoruz. Bu niye öneriliyor? Çünkü nöral tüp defekti dediğimiz bir patolojinin, yani bebeğin omurgasında, sırt kısmında bazen açıklıklar kalabiliyor. Buradan beyin omurilik dokusu dışarı çıkabiliyor ve bu anomalilere sebep olabiliyor. Motor fonksiyon bozukluklarına sebep olabiliyor. Bu yüzden de bunu önlemek adına özellikle folik asit takviyesi mutlaka öneriliyor. Folik asit yanında tabii bu ilk 3 ay, yani daha doğrusu gebe kalmadan önceki 3 ayda başlıyoruz. Sonra gebeliğin ilk 3 ayında yine devam ediyoruz. Ama gebelik sürecinde de başka vitaminlerle birlikte olmak kaydıyla yine folik asit kullanımı devam ediyor. B12 kullanımı da çok önemli. B12 kullanımı da özellikle yine nörolojik fonksiyonlar açısından çok önemli anne için. Aynı zamanda da bebeğin gelişimi, kilo alması, nörolojik gelişimi açısından B12 eksikliği çok önemli. Tabii beraberinde demirle birlikte özellikle kombine edilerek kan yapımı ve annenin kan değerlerinin belli bir düzgün seviyede kalması için de önem taşıyor. Bu yüzden B12 folik asit takviyesini tüm gebeliklerde öneriyoruz. Hatta gebeliğin başında ya da 24. 28. haftada folik asit düzeylerine de bakarak gerekli durumlarda takviye ediyoruz. Her zaman için tedaviden önce önlemeyi düşünmek lazım. Bir kere çok kilo almayacaksınız. Hareket edeceksiniz ve sağlıklı ayakkabılar giyeceksiniz. Sağlıklı ayakkabılardan kastettiğimiz yaklaşık 2-3 santimlik bir topuk yüksekliği olacak. Rahat, ortopedik, ayağınızı sıkmayacak ayakkabılar olmalı. Çünkü çok düz ayakkabılar, özellikle o dümdüz babetler ayağı oldukça sıkıp bu aşil tendonunda gerginlik yarattığı için kramplara sebep olabiliyor gece ya da topuklu ayakkabılar yine keza aynı şekilde gebelikte hiçbir şekilde önermiyoruz. Bu nedenle özellikle giydiğiniz ayakkabının sağlığına ve ortopedik olmasına, sizi yormayacak, üzmeyecek pabuçlar olmasına dikkat ediyoruz. Bununla birlikte ne kullanabiliriz? Kalsiyum desteği alabiliriz. Magnezyum kullanabiliriz. Magnezyumu gebelikte toz şeklinde suya karıştırarak ya da ilaç formunda, hap formunda da alabiliriz. Ya da cilde sürülen yağ şeklinde, krem şeklinde uygulamalar da var. Ama egzersiz yapmak, kilo almamak, sağlıklı ayakkabı giymek ve gerektiğinde de magnezyum takviyeleri kullanmak sizi kramplara karşı koruyacak. Hastalarımızdan çok sıklıkla şu soruyu alırız. Düşük tansiyonum, benim tansiyonum düşük, işte tansiyonum 8'e düştü, 9'a düştü, bir şey yapmalı mıyım? Biz düşük tansiyondan ek bir patoloji yoksa, yani o sırada bir kanama gibi ya da bir başka bir sorun gibi patoloji yoksa hiç korkmuyoruz.
Düşük tansiyon gebeliğin özellikle birinci ve ikinci trimestrinde hep olan, yani karşılaştığımız bir şeydir. 90'a 50, 85'e 45 bu tür tansiyonlar bizim için hep karşılaştığımız değerlerdir. Bunun hiçbir önemi yok. Yani bu bir sorun değildir. Biz yüksek tansiyonu sevmeyiz gebelikte. Yüksek tansiyondan çekiniriz. Düşük tansiyon olması eğer kendinizi çok yorgun hissediyorsanız, açsanız, yani bir yemek yiyerek veya sıvı açığınız varsa bol sıvı alarak, tuz ve elektrolit dengesine dikkat ederek, hafif tuzlu bir ayran içerek bu sorundan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Tabii ki tuz alırken de hani bir yandan da tekrar takip edip tansiyonunuzda aşırı bir yükselme olup olmadığına da bakmak lazım. Ama söyleyeceğim düşük tansiyonun herhangi bir problem oluşturmadığı yönünde bu bilgiyi de vermek isteriz.